Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin okullardaki ara tatil uygulamasına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. 2019'da başlatılan uygulama yüzünden çalışan velilerden ara tatil kaldırılsın talebi aldıklarını belirten Tekin, bu yıl kapsamlı bir değerlendirmenin yapılacağını söyledi. Okullarda ara tatil kalkıyor mu? Milyonlarca öğrenci sordu. Bakan Tekin yanıtladı. Milyonlarca öğrenci ve veliyi ilgilendiren yeni bir gelişme yaşandı. 2019'da başlayan ara tatil uygulaması için velilerden yoğun şekilde ara tatiller kaldırılsın talebi aldıklarını belirten Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, konunun 2 yıldır analiz edildiğini ve bu yıl kapsamlı bir değerlendirmenin yapılacağını söyledi. Tekin, uygulamaya ilişkin çalışan anne babalar ara tatilde büyük sorun yaşıyor. Çocuklar tatil sonrasında okula tekrar başlamakta zorlanıyor, motivasyon düşüyor. Bu süreci 2 yıldır inceliyoruz. Bu yılda analiz edeceğiz, ardından yeniden değerlendireceğiz ifadelerini kullandı. Ara tatilin öğrenciler için mola olduğunu belirten bazı öğretmenler tarafından desteklenen uygulama, kimisi tarafından da tatil sonrası uyum sağlamakta sorun yaşandığı ve sınıf düzeninin bozulduğu gerekçesiyle istenmiyor. Öğrenciler arasındaysa görüşler daha olumlu. Bir haftalık molaların tekrar motive ettiklerini söyleyen bir kesim uygulamanın devamından yana.